Hepimizin malumu son bir haftadır çok yoğun bir telefonlaşma, çok yoğun bir tebrikleşme mesaisi yaşanıyor. Ülkemizde diyalog kapılarının bu denli açık olmasını bizler memnuniyetle karşılıyoruz. Ancak biz bu tebrik telefonlarla birlikte en azından helalleşme telefonlarının açılmasını da bekliyoruz. Seçim meydanlarında montaj videolar üzerinden iftira attıklarınızla helalleşmelisiniz. Seçim meydanlarında iki oy daha fazla alabilmek için Kandil'le sözleşme imzalandığı iftirasını attığınız Saadet Partisi ile helalleşmelisiniz. Sırf bu iftiranıza itiraz ettiği için, karşı çıktığı için Üsküdar'da gözaltına aldırdığınız o iki Saadet Partili kardeşimizle helalleşmelisiniz. En önemlisi her türlü iftiraya maruz bıraktığınız, her türlü hakareti yaptığınız, pasaportuna dahi şerh koyduğunuz Temel Karamollaoğlu'yla helalleşmelisiniz.